Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere küs olanlar için, ayrı olanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bu kişi kimse niyetinizi alın. Hani eşiniz de olabilir evliyseniz. Bakalım size karşı duygu ve düşüncesi nedir? Oldukça yoğun aslında. Sana karşı duyguları yoğun bir insan bu. Her ne kadar sorun yaşasanız da senden de vazgeçemeyen birisi ama koşullar, şartlar şu anda sizin aranızda bayağı bir soğukluk yaratmış. Yani hepinizin kendince tabii ki nedenleri var. Bu insan da kendini haklı gören birisi, sen de öylesin. Biraz böyle enerjilerin sanki değişmesi lazım arkadaşım. Bir sabır çalıştırmanız lazım. Çoğunuz da çok sabırlı görünüyorsunuz zaten. Devam edelim. Bak yüzünde bir gülücük var, bir tebessüm var. Bu insan sana hak ettiğin değeri gösterecek. Şu an bir sıkıntıları var. Bir maddi yönden ya da iş konusunda biraz problem yaşadığını gösteriyor. Bakın bir koşturmacası var. Kendini oyaladığını gösteriyor. Sizin beraberliğinizde kesinlikle üçüncü kişilerden sebep sorun yaşayanlarınız var. Evliysen yakın çevre ya da arkadaş çevresi olarak görünüyor. Bekarsan da yine ailesel ya da hani aklındaki kişiyle bekarsan da ya ailesel ya da bir kafa karışıklığı yapan, kesinlikle bu insanın kafasını karıştıran birileri var. Kendi kafası değil, kendi düşünceleri değil, sanki birileri onu yönlendirmiş. Sorguluyor kendisini. Bu küslük ona hiç iyi gelmemiş. Bunu fark ediyor. Ama devamlı aynı şeyi yaşıyorum ben zaten. Bir git bir gel yapıyor diyorsan bana sen. Bu insan zaten buna alıştığı için bunu yapıyor arkadaşım. Bazılarınız beni dinleyenlerin arasında artık soğukluk yapıyorsunuz ve kazanacaksınız. Bu insan çok büyük pişmanlıkla gelecek. Bunu yapanlar için söylüyorum bu soğukluğu. Ama her geldiğinde sen kabul ediyorsan, hep kapını açıyorsan ve yeter ki düzelelim deyip idare ediyorsan, fedakar oluyorsan tekrar gider arkadaşım. Bak biraz senin değişmen lazım, bakış açını değiştirmen lazım. Davranışlarını da yansıtman lazım. Yoksa bu insan seni sevmediğinden değil, alıştığı bir şeylerden dolayı gidiyor geliyor gözüküyor. Kalbini kırıyor gözüküyor.
Kaybetme korkusu var. İşte bu kaybetme korkusunu ona yaşattın mı bilmiyorum. Bazılarınız yaşatmış. Çok güzel bir şekilde gelecek. Seni kaybetmek istemiyor çünkü. Ama dediğim gibi çok konfor verdiysen, her seferinde kapını açıyorsan, yine böyle bir şey bile düşünüyorsan, gelsin yeter ki hani ben barışayım diyorsan yine gider arkadaşım. Bu insan senin zayıf noktalarını çözmüş, ona göre davranıyor. Sen onu şaşırtırsan ya da soğukluk yaparsan, biraz kendini geri çekersen, önceki gibi olmazsan seni çok ciddiye alacak bu insan. Bu şekilde ciddiyete girecek yani bu beraberlik. Çünkü neden? Alışmış kafasına göre davranmaya, özgürlüğüne de alışmış, istediği zaman gidip gelmeye, o yüzden. Evlilikte bunu yaşıyorsan arkadaşım, eşin de bu sorunları yaşıyorsan, hani ayrı ayrı takılanlarınız var. Zaten küslüklere niyet aldık. Belki de aynı evin içindesin ama farklı farklı takılıyorsunuz. Yani yakın gibi değilsiniz. Bunu görüyorum. Ayrılık düşünceniz var ama bunu bir türlü yapamadığınızı da görüyorum. Kiminiz ayrılma aşamasındaysanız da bu çekişmeli bir ayrılık olur olarak görünüyor. Sen kararlı durursan başarırsın. Ne istediğini biliyorsan, gerçekten bu ayrılığı istiyorsan yap arkadaşım. Ama istemiyorsan inatlaşma, sonradan pişman olabilirsin. Bu kişi pişman olacak ama bir şans daha senden isteyebilir. Düzeltmek isteyebilir küssen de, aranız açıksa, bir kopukluk olduysa da düzeltmek isteyecek. Geçmişe çok özlem duyuyor. Geçmişe çok özlem duyuyor. Ne kadar gününü yaşamaya çalışsa da anlık enerjilerde özlem duyduğu çok konular var. Aranızda ne geçtiyse bunlara özlem duyuyor. Ve bir başkasıyla mutlu olamıyor bu insan. Bir başkası bile hayatında olsa, örnek veriyorum. Çünkü kiminiz belki de bu yüzden ayrıldınız. Hani hayatında başka birisi var ya da kandırıldım diyorsanız bana, bu insan inan hiç mutlu değil arkadaşım. Senin ahını da almış gözüküyor. Bazılarınız çok güzel ah etmiş. Tutuyor bakın. Kelimelerinize dikkat edin. Ve seni çok böyle merak ediyor aslında. Ama durduruyor da kendini. Öyle de bir gücü var ki yani. O dayanabiliyorsa sen de dayan arkadaşım. Kendini haklı görüyorsan sen, beni dinleyen arkadaşım, gittiği yere kadar götür bu soğukluğu. Yani senden ona bir adım olmasın. Burada onu gösteriyor bakın. Bu insan çünkü senden bekliyor. Senin adım atmanı istiyor ki diyor ki yani o atsın. Çünkü kendi koşullarını sana sunacak. Yine aynı şeyleri yaşatacak. O adım atsın. Bekleyin arkadaşım. Bu geç bile olabilir bazılarınız için. Hemen olmayacak ama sabırlı olursan kazanacaksın.
Şimdi sana şu soruyu sormak istiyorum. Hep aynı şeyi mi yaşamak istiyorsun yoksa bir şeylerin artık iyi anlamda değişmesini mi istiyorsun? Bu insan geldi gitti geldi gitti düzelmedi. Hep aynı şeyi yaşatıyor. Yine gelse yine aynı şeyi yaşatacak. Ama sen değişirsen, artık önceki gibi olmazsan, bir takım bakış açını değişip davranışa dökersen ciddiye alacak seni. Umarım burada demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ateş burcu çok gözüktü bakımda. Koç, aslan, yay. Her burçtan var ama bu burçlar daha böyle düşünceli. Toprak elementi var. Toprak elementindense aklındaki kişi, bu kişi de çok derinden düşünüyor. Seni düşünmeye başlamış sevdiğin insan. Öteki burçlar da var arkadaşlar ama bu kişiler daha böyle çabuk bir harekete geçebilir demek istiyorum. Evet. Şimdi her dediğim hepinize uymayabilir arkadaşlar. Bireysel bakım değil ama niyet aldıysanız muhakkak cevaplarımızı bulacağız burada. Daha da net bilgi istiyorsanız da danışmanlık alabilirsiniz. Açıklama kısmına numaramı bırakıyorum. Evet, burada dedikodu diyor bakın. Dedikodu. Birileri sizin aranızı açmaya sebep olmuş. Dedikodular var. Ortaya mı çıktı bu? Açığa mı çıktı bazı durumlar? Bilinmemesi gereken durumlar açığa mı çıktı? Kimisi de bundan dolayı kendini geri çekmiş. Yani bilinmesini istememiş sanki. Bir sorumluluk almak istememiş. Kendini geri çekmiş. Sanki yasak aşk yaşayanlarınız var. Bu durum sanki daha çok buna uyuyor gibi göründü. Evet arkadaşlar. Bakalım tabağa. Sen gözyaşı döküyorsun ama bu insan da mutlu değil aslında. İki tarafta bekleme enerjisinde kendinizi durduruyorsunuz. Yani kendinizde savaş halindesiniz. Hani adım atmamak için. Ne kadar kırgın da olsanız bir tarafınız, aklınız, fikriniz orada. Çok güzel yaşanmışlıklar var aranızda. Tutku, arzu, istek var. Aklındaki kişi seni çok düşünen ve hayal eden birisi, yaşanmışlıkları hayal ediyor. Aslında senin ona iyi geldiğini, o benim diğer yarım diyor. Fakat bunu sorumluluğa dökmüyor. Yani bir ciddiyete dökmüyor. Bir şeylerin farkında. Diyor ki yani biz diyor yani her şeye rağmen, bütün olanlara rağmen birbirimizi kırsak da, lafımızla sözümüzle üzsek de yine de vazgeçemiyorum nedir diyor. Yani anlamaya çalışıyor. Çünkü kadersel bağlar var. Kadersel bağ birbirinize bağınızı gösteriyor arkadaşlar. O yüzden kopamıyorsunuz. Kiminiz toparlanacak, cidden güzel bir samimiyet göreceksiniz. Bu kişilerde ilerleme, ciddiyet, hatta evliliğe dahi gidebilir. Ama kiminizde daha biraz daha zaman var. Bu beraberliğin daha iyi oturması gerekiyor. Biraz senin davranışlarına bağlı sanki bazı şeyler ama kiminiz başarmışsınız.
Bu davranışları yapmışsınız yani arkadaşlar. Kendinizi çekmişsiniz. Ben merkezlisin artık. Yani bu insan önceden ketum davrandıysa şimdi diyorsun ki yani bana samimi gelecek, bana net gelecek. Öte türlü ben olmam diyorsun. Yani sen bir duruşun var senin burada. Senin duruşun oldukça da duruş çok önemli iletişimlerde, ilişkilerde. Genel anlamda da aslında duruş çok önemlidir. Dediğinle yaptıkların bir olursa seni ciddiye alacak. Ama yok ben seninle görüşmek istemiyorum deyip de bu adam adım attığında ya da bu bayan adım attığında duruşunla konuşmaların bir değilse seni ciddiye almayacak. Ciddiye almasını istiyorsan arkadaşım söylediklerine davranışların bir olsun. Engel konuları var. Birbirinizi engellemiş olabilirsiniz ya da bir taraf engellemiş ama açılmayı çok istiyorsunuz. Ya siz istiyorsunuz açmayı ya da engelliyseniz açılsın istiyorsunuz. Sıkça telefonlara bakıyor gibisiniz. Çünkü burada bir şey var. Bir de kurnazlık da var ama bazılarınız açmış da sanki resim yok gibi. Nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama bir takım entrika var. Karşı tarafın yaptığı bir şey de olabilir bu sen yapmadıysan. Merakı çok seviyor bu insan. İlgi almayı çok seven birisi. Ama ilgi göstermeyi neden yapamamış? Hep siz göstermişsiniz. Sizden emin olduğu için rahat hareket etmiş. Özgürlüğüne düşkün biraz bu insan. Çok karışılmasını sevmiyor. Ama sevdiği zaman da kendiliğinden bir şeyler oluşuyor diyor. Bakın yani sevdiği zaman da tam seviyor bu insan. Sizi etkiliyor arkadaşım. Sizi bayağı bir etkilemiş. Her ne kadar küs olsanız da aklınızdan çıkmıyor bu insan. Aynı şekilde bu kişi de öyle. Seni çok sık anıyor, konuşuyor birilerine, görüyor seni rüyasında. Bu küslük yani bu insana iyi gelmiyor aslında. Ama kontrolünde kendisinde olmasını istiyor sanki. O yüzden de biraz strese giriyor, zorluyor kendini. Ama size yenik düşecek, aşkına yenik düşecek. Karşınızdaki insan kim ise özlemine yenik düşecek arkadaşlar. Ben bunu görüyorum. Beraberliğiniz daha çok kuvvetlenecek. Çoğunlukta sanki bir ciddiyete gitme durumları, samimi dönüşler olacak. Ama biraz size de bağlı bazı şeyler. İçinizi çok birden açmayın. Bir takım bir şeyleri dile getirin. Hep böyle yani barıştık deyip de konuşmamazlık yapmayın. Yoksa o sorunları çözemiyorsunuz arkadaşlar. Konuşun. Tekrar etmesin bazı şeyler. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takipçilerimi bekliyorum. Sevenlerimi orada da görmek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Alma verme dengesini koruyalım canlarım. Abone olursanız, beğeni atarsanız ne kadar çok emeğime karşılık görürsem daha çok sizlerle olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.